Oha, extreme. Ciddi misin?
<laughs> Evet.
Sen yani onu koydun. Ya sen koydun.
Bir dakika bakıyorum şu an daha track nasıl seçiliyor onu anlamaya çalışıyorum. Ben ne ezik herifmişim ya. Her şey bende easy beginner falan, bendeki bütün haritaları seçmeye çalıştım. Heh, bu iyi.
<laughs> Extreme'de Phoenix'le gideceğim ben. Hadi bakalım. <laughs> Extreme, evet.
Böyle bir olay var değil mi bir de hangisini seçmemiz gerektiği falan. Ben tabii gene aldım Scorpion'u klasik.
Annem.
Fuck.
Anne.
God damn it.
Anne.
Sen çıktın mı?
Hayır.
<laughs>
Bailout yaptım. Hasiktir, burayı hatırlıyorum.
Ah!
Ve çıktım.
Nasıl çıktın ya?
Ön tekeri dayadım.
Ben de deniyorum olmuyor. Scorpion'la olmuyor mu acaba?
İşte.
Harbiden ya.
<laughs> Hayır, hayır. Evet, olmadı. Burada hızlanabilirdim. Olmadı.
Bailout neyle yapılıyordu bu arada?
Şey üçgen sende.
Ha. Üçgen.
Bizde Y kardeş o. Ne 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 ne. Lo lo lo. Oh <laughs> lan o ne biçim ölüştü.
Ya. Fuck. Oha. Sabri, Sabri bana bak. Hasiktir. Hasiktir.
Aa!
Öyle bir geçtim ki. Oğlum böyle bir şey yok. Hani o anı kaydetmeyi o kadar isterdim ki Sabri. Ah. İnanılmaz bir şeydi.
Ya nem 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 nem.
Hani arka tekerleğin üzerine ters şekilde dönerek geldim abi havada. Hani backflip atarak geçmedim diye yani direkt hani backflip attım, arka tekerlekle dokundum. Arka tekerlekle sonra kendimi geri şeye doğru çektim.
Hadi. Ya burası çok zor. Ya bazı haritalarda şey yiyordu. Checkpoint bailout'la bakalım bunda yiyecek mi?
Ya ilkinde yemedi.
Yok. Aa, yemiyor. Tüh.
Oh, hadi.
Hadi, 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 hadi. Hayır. <laughs> Ya. Canım sağ olsun.
<laughs>
Öldüm, bombaların üstüne atladım ama canım sağ olsun.
<laughs> Değil işte. Problem orada.
<laughs> İyi bir. Ya dostlar sen ne biçim bir harita açtın?
Ben böyle haritaları seviyorum abi.
Ama geçemiyoruz, farkında mısın? Benim 67 oldu deneme, 68.
Ben de tam şu an 67'deyim.
69 if you know what I mean. <laughs> Ah kafam.
Baş parmağım ağrıdı bile lan.
Ben şeyde çok yoruluyordum abi ya.
Saatler.
Ben de internet yokken Mortal Kombat'a sarmıştım tekrar. Orada hani of ne biçim ağrıyordu. Hani Mortal Kombat'ı kapatıyordum, NBA'ye geçiyordum.
<laughs>
Hadi. Hayır. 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 Bailout. Yemedim. <laughs>
Bayağıdır oynamıyoruz ya.
Yıl oldu mu?
Yok. Ya benim için olmadı. Hani en son bir cumartesi akşam mıydı? Ne zamanda böyle bir ben gene birkaç saat oynamıştım sizle konuşurken bir yandan.
Oha!
Ne oldu lan?
<laughs> Arka tekerim şeye takıldı. O atlamamız gereken rampa var ya.
Ha.
<laughs> Ona takıldı, sallandı böyle.
Oğlum işte ben geçen sefer öyle kurtardım ama. Arka tekerim takıldı. Gaza bastım. Arka teker benim bildiğim böyle bir backflip attırıp yukarı çekti.
Vallahi ben de yemedim. Direkt saldı ondan sonra. Dur tekrar deneyeyim yapabilirsem. Ya burada yapılması gereken belli. Arka tekeri dayayaydım orada, iyiydi.
Ah, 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 ah. God damn it.
İşte biraz önce aynısı bende oldu. Bailout. Bailout. Of. Çakıldı direkt. Ama det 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 det. Ya aşağıdan gitsek mi?
Hız kaybetmememiz gerekiyor ya.
Ha?
Yani ikinciye takılmamamız gerekiyor. Yani ikinci üzerine durmamamız gerekiyor. Hani transit geçeceksin ikinciyi yani.
Yok, ikinciyi şey etmek lazım. Kullanmak lazım hani. Hani bir nevi.
Ya öyle de hani durmayacaksın üzerinden. Onu sadece basamak olarak basıp hemen geçmen lazım.
Aynen. Aynen.
Üzerinde yavaşladığın anda tekrar ikinciye atlayacak yani hızı alamıyorsun çünkü.
Hani arka tekeri ona göre işte şey etmek lazım.
Bunda gold alan insan evladı nasıl bir şey acaba?
Lan!
Varsa. Bak ki vardır, eminim vardır.
Vardır canım. Bir Google'lasak, YouTube'a yazsak çıkar yani.
Anında çıkar.
Biz bunda uzmanlaşmıştık ya. Her haritaya hangi şeyle gideceğimizi biliyorduk. Hadi. Hayır. Hani motorcu tipler falan. O geçtim.
Fuck.
Geçtim.
How did you do it?
Ama burayı nasıl geçeceğim? Abi bura geçilmez ki ama. Aa, geçilir. <laughs>
Geçtin mi?
Yok. Sadece mantığını çözdüm. Orada abi motor nasıl? Ah yapmıştım.
Yapıyordum, yapmıştım, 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 yapıyordum, yaptım, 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 yaptım.
Yaptı lan. <laughs> Ya yeter ama. Yaptım. Ama ha, takla atabilirim aslında. Oo evet. Evet. Backflip. Dostlar backflip.
Backflip. Nasıl lan?
Şey bak bir dur, beni izle, görebiliyorsun değil mi silüetimi?
Yok. Yani silüetini görüyorum, evet.
Bak şöyle. Ay öyle değil. Şöyle. Hoppa.
Oo.
Öyle.
Ha evet.
Çaktın.
Çaktım, evet.
Ben ondan sonrası daha zor ama.
Ya şöyle ki yani orada bombalar var. Muhtemelen o yüzden şu hani da düşmeden düşmeden üzerine atlamamız lazım gibi geldi bana.
O yüzden o kadar yavaş bir düşme süresi var. Evet. Evet, aynen dediğin gibi abi.
Oo yok değil ama ben aşağı bir yere indim.
Öyle öyle. Oh shit.
Aşağı bir yere indim ben biraz önce.
Aşağı bir yerde ne var?
Bir sürü patlayıcı. <laughs>
Ha, o zaman oradan değil yani.
Ya hani şeye değmeden bir şekilde geçmeyi başardım ama nasıl? Bunu ben anlamadım. Bu arada backflip yapması bu Scorpion'da bayağı bir zor, şaka maka.
İşte Phoenix rahat o konuda. <laughs> Takıldı benimki. Hadi hadi alabilirim. Evet aldım da. Ya o ilk bomba orada olmayaydı. Futbolda şey gibi. Ya o direkt orada olmayaydı goldü ya.
<laughs>
O ya ne biçim laf. Ya kaleci olmayaydı goldü ya.
Karşı takım olmayaydı.
<laughs> Ya futbol olmayaydı o iyiydi.
<laughs>
<laughs> Hani
Ben niye futbol oynuyorum ki? Sevmiyorum bile amına koyayım falan diye.
ben ne yapıyorum burada ya?
Hayatımın içine sıçtım. Ben ne yapıyorum ya?
Aa geçtim lan.
Nasıl?
Ama orada şey bomba. Sen dediğin yere geldim ya.
Ha aşağıdaki yer.
Geçtim dediğim yere. Oh shit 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 shit. Aha.
Yaptın mı?
Aha dur. Şu an orada sabit durmayı becerdim. Şimdi burada ne yapacağım?
Ya oraya ben de indim biraz önce. Sabit durdum da sonrasını çözemedim nereye gideceğimi.
Ha anladım. Şuradan. He evet tamam. Deneyeyim. Hayır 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 hayır. Orada ne yapmam gerektiğini de anladım ama.
Hoş geldin. <laughs>
Hani işte orada checkpoint olmaması kötü. Ya oha onu nasıl becerdim?
Hadi be.
Bomba. Dur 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 dur. Anlaşabilirdik ama. Ya abi hep ikinci bomba. Hep o ikinci bomba. Ulan ne oluyor tövbe bismillah.
<laughs> Ah!
Bir takla atmaya başladı mı durmuyor benimki de.
<laughs> Phoenix'in gücü.
Dur dur.
Oldu.
Hayır. Ya o kadar hoparlak bir şey ki. Hoparlak, evet yeni kelime türettim. <laughs> Hoparlak.
Hoparlak. Bir su Pokemon'udur.
Ya. <laughs> Hoparlak bir su Pokemon'dur.
<laughs> Squirtle'ın 3.
Pokemon'larına hoplar.
dereceden kuzeni olur.
Ne?
Squirtle'ın 3. dereceden kuzeni olur.
<laughs> Hoparlak.
3. dereceden. <laughs>
<laughs>
Şıpıdık öldürmeli. Öldürmeli.
O da işte onun şey kardeşi hoparlak.
Öldür. Şıpıdık öldürmeli. Abi nasıl bir çeviridir ya? <laughs> Şıpıdık yani. Hani ne yaptın da o hale geldi o isim yani.
<laughs> Şıpıdık abi, ne ya, ney.
Şıpıdık.
Onlar bizim çocukluğumuz, tamam mı? Dalga geçmene izin vermem. Hatta yani senin de çocukluğun, niye dalga geçiyorsun ki?
<laughs> Olabilir.
Ayıp değil mi?
Ama şıpıdık abi. Ya mükemmel bir isim ya. Hani.
The best nickname ever. Şimdi yakında şey çıkar. Eğer bunu koyarsam bu videoyu hani Şıpıdık Gaming TR falan.
<laughs>
<laughs> Dur ya, ben bu videoyu koymadan o ismi alayım, kimse almadıysa.
Şıpıdık. <laughs> Evet, kesinlikle.
<laughs> Şıpıdık Gaming. <laughs> Şıpıdık Gaming TR. Hatta tüm türevlerini alacağım. Şıpıdık Gaming.
Evet.
Şıpıdık TR. Falan hepsi.
<laughs>
<laughs>
15 dakika kaldı.
Şıpıdık bizimdir.